Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, verdiğimiz önerge üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii 20. madde aslında bu kanunun bütününün özü, yani arz güvenliği. Bütün bu maddeler, bütün bu elektrik piyasası kanunu arz güvenliğini sağlamak üzere yapılıyor. Dolayısıyla diğer bütün maddelerde bu arz güvenliğini desteklemesi gereken maddeler. Ya burada sadece işte projeksiyon hazırlamakla vesaireyle falan arz güvenliği zaten sağlanmaz. Ama bizim daha önceki maddelerde bazı uyarılarımız oldu. Mesela ön lisans uygulamasına geçiliyor. Ön lisans uygulamasındaki süre muğlak kaldı. Yani en fazla 24 ay verilir diyor. Minimum ne kadar verildiği belli değil. Bakın orada görüştüğüm sayın bürokratlar işte bazı reslerde falan çok fazla uzun süre gerekmiyor gibi bir takım gerekçeler öne sürdüler ama bakın TEİAŞ'ın, yine ben her zaman olduğu gibi belgelerden konuşacağım. TEİAŞ'ın sorunlarını bahsettiği sayfada okuyorum. İletim tesisleri ihale ve tesisleşme sürecinde yaşanan sorunlar aşağıda sıralanmıştır. ÇED sürecinin uzun, yani 375 güne varan süre olmasının yanında kamulaştırma işlemleri ve akabinde gelen dava süreci. Orman ve tarım dışı arazi, kadastro, mera, maliye hazinesi, sit alanı izinlerinin alınmasında ve orman kesiminde yaşanan sıkıntılar tesis sürecini olumsuz yönde etkilemektedir diyor. Bunu söyleyen kim? TEİAŞ, devletin kurumu. Yani devletin kurumu bu anlamda yatırım yaparken bu kadar uzun sürelerde bir sıkıntılar yaşıyorsa tabii ki özel sektör bu anlamda hem teminatlarını yatırıp ondan sonra da verilen o süreyi iyi kullanamaz, o belgeleri oraya veremezse yatıracağı teminatta dolayısıyla orada yanmış olacak. Onun için bilhassa hadi bu konular bu maddelerde muğlak kaldı ama hiç olmazsa yönetmelikler çıkartılırken yönetmeliklerde bu hassasiyetler gözetilerek yatırımcının iştahını kapatmamak adına bu tür konularda biraz daha dikkatli olmak lazım. Sayın Başbakan'ın Ortaya koyduğu projeksiyon çerçevesinde 2023 yılı için 100 bin megawattlık güce ulaşmak için yine 100 milyar dolarlık yatırım gerekiyor bu önümüzdeki süreçte. Yani 10 yılda Türkiye tabii ki büyük çoğunluğunu bu gösteriyor ki özel sektör yapacak. Yani 100 milyarlık yatırımı yapacak insanların da cesaretlendirilmesi gerekmektedir. Başka buradaki elektrik piyasasının bazı maddelerine baktığımızda da yine iştah kırıcı veya caydırıcı bir takım maddelerin de olduğunu görüyoruz. Bunun dışında arz güvenliğini sağlamak için tabii birçok metotlar da var. Mesela aslında arz güvenliği dediğimiz puan saati gücünü önemli ölçüde yukarıya çıkarmaktır. Puan saati gücünü eğer biz yukarıya çıkaramazsak, yani elektriğin en yüksek saat, en fazla kullanıldığı saatlerdeki gücümüzü yukarıya çıkamazsak, işte geçmişte yapılan yatırımlar atıl hale gelirse, emre amadelikler düşerse vesaire, bütün bunlar arz güvenliğini sıkıntıya sokacak konular. Yine bakın bu sayaçlar değiştirilmesi konusunda bir takım sıkıntılar var. Vatandaşa iki defa üst üste faturalar ediliyor. Aslında bakın bakanlık bu sayaçları, yani akıllı sayaçları bedava değiştirse, bunu işte buradaki bahsedilen sübvansiyonlardan sağlasa, puan saatlerindeki harcamaları düşürerek, bunu iyi anlatarak vatandaşa, puan gücümüzü aşağı düşürerek de elektrik fiyatının hem daha aşağı çekilmesini, vatandaşın daha az fatura ödemesini hem de yatırımlarımızın daha az olmasının önünü açar diye düşünüyorum. Ben bu sözlerle hepinize saygılar sunuyorum.